Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu birlikte teknede yemek yediler değerli izleyicilerim. Umarım sevilen oyuncularımızın birlikte zaman geçirmelerini sizler de beğenmiş olursunuzdur. Sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün yeniden kanalımızda sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımları kanalımızda görebilirsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz yorumlar kısmında bildirebilirsiniz.